Bondita! Seni kurtaracağım Bondita.
Biba! Şehra! Yakalayın şunu! Çabuk!
Bondita! Neredesin Bondita?
Hiç acımayın!
Bondita!
Kapıyı açın! Anirudh!
Bondita!
Tarabay, bırak gitsin. Rica ediyorum, bırak gitsin.
Hiç acımayın! Gebertene kadar vurun!
Adam ölecek, bırakın.
Bondita! Bondita! Bondita!
Lütfen biri bana yardım etsin.
Kalk. Kalk da karını kurtar. Hadi. Senin cesaretine ne oldu? Kalk.
Biri bana yardım etsin. Küçük bey. Lütfen Anirudh'u kurtarın ne olur.
<laughs> Tarabay öldürdü onu. Tarabay! Herkes bunu iyi bilir. Tarabayla uğraşanın sonu işte böyle olur.
Avukat bey!
Bana bakın. Ona yardım etmeye kalkan, ona destek çıkan olursa yanına onu da sererim. Anladınız mı? Bunu hiçbiriniz unutmayın. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tarabay'ın mekanından sizi ancak ölüm çıkartır. Var mı gitmek isteyen söyleyin. Var mı diyorum?
Anirudh! Bana yardım etsin. Hepiniz Tarabay'dan korkuyorsunuz. Kapıyı açın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.